Değerli üretici kardeşlerim, tekrar Hasıla Yolculuk adlı yeni bir videoda birlikteyiz sizinle. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ben Mithat Çetinkaya. Bugün 6 Mart, Cumartesi. Bugün hafta sonumuzda değerli destekçilerimizden Ertan Karaman Beyefendi kendi ekibiyle Samsun'dan Adana'ya bizi yaptığımız işten dolayı ziyaret etmiş ve iki gününü bize ayırmış. Dolayısıyla biz de kendisiyle zaman zaman arpa hasılıyla alakalı gerek kendi bünyemizde gerek civar işletmelerde ne var ne yok şeklinde arpa hasılının ne işe yaradığıyla alakalı, nasıl üretilmesi gerektiğiyle alakalı. Zaten kendileri bizim videomuzu izlemişler. Kanalımızın takipçisi ve sıkı bir takipçisi. Kendisine buradan teşekkür ediyorum. Gelmiş buralara kadar zahmet buyurmuş. Dolayısıyla kendi memleketinde şimdilik her ne kadar gönlü, gözü büyük baş hayvancılıkta olsa da ilk etapta sanıyorum ki kaz yetiştiriciliğiyle uğraşmak istiyorsunuz.
Evet.
Doğru bir karar. Kaz ve arkasınızda bulunan şu arpa hasılı çok güzel kombine giden bir işletmenin temelidir. Evet, herhalde buraya kadar anlattıklarımda haksız değilim.
Evet.
Siz de bu işi yapmak üzere geldiniz.
Evet.
Niye geldiniz? Nasıl geldiniz?
Evet. Neden ki? Öncelikle Mithat Bey'e bu misafirperverliğinden dolayı çok teşekkür etmek istiyorum.
Ben teşekkür ederim.
Kendisi gerçekten bizi iki günden beri oldukça güzel bir şekilde ağırladı ve bize zaman ayırdı.
Rica ederim.
Ben tabii uzun zamandır Mithat Bey'i, Recep Hocamızı ve Ömer Çağan Bey'i takip ediyordum. Ben de tabii daha önce hayvancılıkla iştigal eden bir insan olarak acaba biz de bunu üretebilir miyiz veya bu işin gerçek bilimsel sonuçları nedir?
Evet.
Gerçekten bu hasılın hayvanlara ne gibi bir katkısı, artısı, eksisi var diye araştırıyordum. Ve Mithat Bey'e de burada gerçekten teşekkür ediyorum kendisine.
Biz teşekkür ederiz.
Türkiye'de bu konuda birçok bu işi yapan
İnsanlar var tabii, var.
insanlarımız, çiftçilerimiz var.
Var. Ne mutlu.
Ama Mithat Bey'i ben şöyle gördüm. Mithat Bey'in kendisi bunu hep deneme yanılma ve bilimsel verilere dayanarak bu işi yapmış.
Aynen öyle.
Ve gerçekten çok ilgimi çekti.
Evet.
Ben de kendisini aradım, rica ettim bize bir zaman ayırır mısın diye. O da kendisi bize bir randevu verdi. Biz de dün geldik buraya. İki günden beri hem tesisini gezdik hem çevre civardaki çiftliklere gittik.
Bir fikir sahibi olduk.
Bizim için inanılmaz verimli geçti.
Evet.
Ve ben kesinlikle bunu kesinlikle Samsun'da kendi tesisimde mutlaka bunu yapacağım. Ben de Mithat Bey'in öncülüğünü yaptığı, tabii Recep Hocam'la Ömer Çağan Bey'i de burada ihmal etmek istemem.
Mutlaka, mutlaka.
Bu sistemi ben de kendi memleketimde Mithat Bey gibi yaymaya çalışacağım. Bunu herkes yapsın. Çünkü arazideki aldığımız verimi zaten burada Mithat Bey 500-600 metrekare yerde kat kat fazlasıyla almış.
Katlı katlı alıyorsunuz. Kat kat fazlasını alıyorsunuz.
Bu çok önemli.
Doğru.
Bilimsel verileri de zaten laboratuvar sonuçları da bize gösterdi.
Evet.
Hani ben o detaya çok fazla girmek istemiyorum. Mithat Bey zaten biliyor bu konuyu. Ve ben kesinlikle buna kani oldum ve bunu mutlaka herkesin yapması lazım.
Tabii.
Türk tarımının veya aslında dünyadaki tarımın geleceği bu. Araziye çok bağımlı kalmadan aynı değerleri burada böyle bir tesiste üretebiliyoruz ve hayvanlarımıza bunu verebiliyoruz.
Çok daha güzel, tabii.
İşte zaten o kendisi de söylemişti. Bunun %95 verimliliği var. Yani diğer yemlere göre, o detaylara çok girmek istemiyorum. Defalarca o videoları verdi.
Evet.
Ama ben şunu söylüyorum. Ben buraya geldim. İyi ki geldim. İyi ki gelmişim Mithat Bey'e.
Kararınız kesin inşallah.
Kesinlikle ben de yapacağım. Bunu mutlaka yapacağım.
Bir müteşebbis daha, bir hayvancımız daha oluştu.
Evet. Evet.
Ben şu anda gerçekten sizin bu kararlılığınız, daha doğrusu kararınızı pekiştirmekten dolayı aldığınız en sonki karar benim için attığım bir taş, ürküttüğüm buranın tabiriyle ürküttüğümüz kurbağaya değdi şeklinde bu gece rahat uyuyacağım.
Evet. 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 Kesinlikle.
Niye? Sizin gibi bir nezih bir beyefendiyi, istikrarlı bir insanı ülke ekonomisine bu anlamda kanalize etmek beni gerçekten şu anda Recep Hocam'la aramızda, ikimizin arasında şu anda.
Kesinlikle. Evet, teşekkür ederim. Evet. Evet.
Öyle bir insan çünkü.
Evet. Ona da burada saygılarımızı, selamlarımızı iletelim kendisine.
Recep Hocam, Ömer Çağan Avcı Hocam, yaktığınız meşale, bayrak yarışı sizlerden bize, inşallah bizlerden Ertan Bey gibi kardeşlerimize devredilerek bu yarış, bu hasıla yolculuk, bu bizim bir sloganımız biliyorsunuz.
Evet, Ömer Çağan Bey'e de. Evet. Evet. İnşallah. Evet. Evet. Evet.
Hasıla yolculuk hiç bitmeyecek bu ülkede inşallah.
İnşallah hiç bitmesin.
Hemen arkamızda görmüş olduğunuz, buyurun şöyle bakalım.
Evet.
Arkamızda görmüş olduğunuz şu değer bir ot değil.
Evet.
Şu görmüş olduğunuz sadece bir bitkinin kökü değil. Bu resmen hayvancılığımızın olmazsa olmazı derecesinde önem kazanan kurtuluş yolunun en büyüklerinden bir tanesidir.
Evet.
Dolayısıyla bunu kanatlarının da, büyük başında, küçük başında yiyebileceği formatlara zaten Mitat Besicilik yaptığı çalışmalarla bunu getirmekte.
Evet.
Size de konuştuğumuz gibi, zamanını da yerini de gördüğünüz gibi Üreticimize bunun silajını yapmak. Bu da yeni bir şey.
Evet.
Aslında fermentasyon bizim bulduğumuz bir kimyevi buluş değil. Elmayı da çöpe atsanız kokuşmaktan dolayı fermente olur. Şarap olur atıyorum. Ama biz bunu köylümüzün, üreticimizin, hayvancımızın zor zamanlarında yapıp depolayıp imkansızlıkların içerisinde de olsa hayvanlarına vermek için bir metot olarak sunuyoruz. Zaten Sayın Karaman da hemfikiriz o konuda. Kendisi de bunu böyle yapacak. Bulunduğu şartlar daha iyiye gitmesi durumunda daha da geliştireceğini söylüyorsunuz. Hemen belirtmek istiyorum. Ertan Bey bu kararı aldıktan sonra benim Mitat besiciliğin de önüne geçeceğine inandığım şekilde bu işi geliştireceğini söylüyor.
Evet.
Ve biz de öyle umut ediyoruz zaten. Yani sadece Mitat besicilik olmasın artık.
Evet.
Ertan Beyler olsun, Mehmet Beyler olsun, Ahmet Beyler olsun, Ayşe teyzeler olsun, Fatma ablalar olsun ama olsunlar. Bizim tek derdimiz bu Ertan Beyciğim.
Evet. Ülkemizin kalkınması için bu çok önemli.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ben Mithat Bey de bahsetti. Mithat Bey'e zaten telefonla görüşmelerimizde sormuştum. Dedim biz bunu diyelim yaptık ama işte ihtiyaç fazlası var. Bunu nasıl muhafaza ederiz veya bunu size sağ olsun öyle bir çalışma da yapmış.
Ne yaparız?
Onu da burada gördük. İşte 35-40 kilogramlık bir poşetlerde havası almak suretiyle böyle bir sistem de yapmış.
Evet. Evet.
Bunun da 6 ay en az minimum 6 ay bunun muhafazası.
En az, en az, en az.
Bu en önemli şey.
Tabii.
Çok çok önemli. Bunu da yapmış. Hatta işte kireçle bir bekletme dönemi.
Bugün de üzerine siz geldiniz. Bugün de zaten şimdi yaptık o programda.
Evet, ben de gördüm. Kesinlikle ben şimdi onu da serdi zaten gördüm ve bize dışarıda gösterdi.
Evet. Evet. Evet.
İnanır mısınız o kireçle olan ürünün diğerine göre daha şey olduğunu, daha diri olduğunu, daha şişmiş olduğunu ben kendi gözlerimle gördüm.
Şimdiden belli zaten.
İnanılmaz güzel bir deneyim olmuş ve çok katkı sağlamış.
Şimdiden belli.
Evet, burada gördüğünüz gibi aslında şöyle biraz daha ışıkta da olabilir.
Yani evet.
Evet.
Bu kireçli, bu kireçsiz.
Bu kireçli olan daha şişmiş, daha parlak, daha diri ve bu biraz eski sistemle yapılan daha şey kalmış, cılız kalmış.
Daha şimdiden belli. Daha parlak, daha dolgun. Evet. Cılız kaldı değil mi? Evet.
Yani bu bile yani Mithat Bey'e buradan tekrar teşekkür ediyoruz. İnanılmaz buna emek veriyor, <clears throat> zaman veriyor ve herkese de bunu anlatmaya çalışıyor.
Değer çünkü.
Evet, ben tekrar Mithat Bey'e çok teşekkür ediyorum. İnşallah bizim gibi başka insanlar da bunu yapabilir, yapmalılar.
Biz teşekkür ederiz.
Çünkü yani kurtuluş burada, yani maliyeti düşürmek zorundayız.
Kurtuluşumuz burada.
Onun için Mithat Bey'e ben tekrar teşekkür ediyorum. Nazik Ev sahipliğinden dolayı.
Rica ederim. O bizim kendi kültürümüz zaten.
Mithat Bey'i her zaman takip edeceğiz. İnşallah ondan daha yeni şeyler de öğreneceğiz. Belki biz de yeni şeyler katacağız.
Mutlaka.
Ben evet.
Zaten eğer kapmazsanız sizi ben şikayet ederim. Başta Recep Hocama.
Evet, yok. Yok, mutlaka bize evet.
Halkıma sizi şikayet ederim. Nasıl şikayet ederim Ertan Beyciğim? Siz de bize öğretecek kadar çaba sarf etmeyip sadece bizden aldıklarımızla kalacaksanız sizi ben suçlu görürüm.
Evet. Yok. En azından şu sözü verebilirim.
Siz de
En azından sizden aldıklarımızı biz de orada geliştirmeye çalışacağız.
geliştirin. Aynen.
Belki geliştiremeyebiliriz ama sizden aldıklarımızı biz başkalarına aktarabilsek de bu da bizim için belki başarılı olur.
Anlaş. O zaman anlaştık.
En azından onu yapacağız.
İnşallah.
Mithat Bey'i destekliyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Daha yeni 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 buluşlarını da bekliyoruz sabırla.
Teşekkür ederim. İnşallah, inşallah.
Kendisine tekrar teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Hep saygılar sunuyorum kendisine.
Tekrar yeni bir Hasıla Yolculuk adlı videoda görüşmek, buluşmak dileğiyle hepinize en iyi günler diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Her zaman olduğu gibi yine katlandınız. Bunun için de ayrıca teşekkür ediyoruz. Görüşmek dileğiyle.